Kaba kağıt. Hu hu. Herkese merhaba. Bugün başrolümüzü gösteriyorum size. Yani bizde kaba kağıt diyoruz biz buna. Bulgarlar kaba kağıt diyorlarmış. Ondan sonra siz de Türkiye'de karton diyorsunuz. Yani bildiğiniz kolilerin siyah kartonu. Ve elli yaşında gene ilginç bir şey öğrendim. Bir yaşıma daha girdim derler ya. Elimi vurdum dün ve tesadüfen bu tekniği öğrendim. Ve bütün detayları sizinle paylaşmak istiyorum. Ve gerçekten ne kadar etkili olduğunu görmeden ben hiçbir şey yapmıyorum. Bunu kendi elimde test ederek sizinle paylaşmak isteyerek bunu herkese faydalı olsun istedim. Her zamanki gibi elimden geldiğince bütün bilgileri paylaşıyorum ki bilgi çoğaldıkça güzelleşiyor. Değil mi? Haydi bakalım, size iyi seyirler. Sonra gene yorumlarda bekliyorum fikirlerinizi, düşüncelerinizi. Siz de bu tekniği biliyor muydunuz? Bir de ayrıca biraz önce daha ekstradan bir şey öğrendim. Yani burada kreşte bile bu tekniği biliyorlarmış oradaki hemşireler. Yani onu onlar da uyguluyormuş, çok şaşırdım. Son duyan ben oldum diye biraz üzüldüm ama olsun, bilgi edinmenin yaşı yok. Göreceksiniz gerçekten ne kadar basit ve güzel bir ilaç diyorum ben buna. Yani bedavadan ve hiçbir zorluğu olmayan teknik ya da gene yöntem. Ya da ne derseniz işte, haydi devam edelim. Küçücük parçadan anlamadınız diye şöyle bir tane büyük karton buldum evin içinde. Onları göstereyim dedim. Yani kaba kağıt, bildiğiniz siyah karton. Şimdi bakın ne göstereceğim. Bugün bunu yeni öğrendim. Elime bir tane çekiç patlattım. Şu gördüğünüz morluğu görüyor musunuz? Ben normalde bunu hep soğanla yapıyordum. Ama bugün yeni bir şey öğrendim. Kartonla yapılan bir işlem. Şimdi biraz anlatayım size. Hemen şuradan bakın bir parça karton koparacağım. Şimdi inşaat halindeyiz. Yani gidip daha düzgününü aramayacağım. Zaten siz de inşaat halindeseniz bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın burada bir tane çiftlik lavabosu var. Yusuf yaptı bunu bana. Bu şekilde eziyorum ama bayağı yumuşaması lazımmış.
Biraz önce bir tane kazık çakarken elime bayağı iyi bir şekilde çekici çaktım. Ve sonra gördüğünüz üzere şöyle bir güzellik oldu. Bakın morluğu görüyor musunuz? Tam yuvarlağın içinde bayağı bir moralttı. İlk etapta ne yapabilirim? Buz koydum ve hemen anestol sürdüm ağrıyı alsın diye. Sonra kuzenim geldi. O çok iyi bir boya ustası ve her şey yapıyor gerçi. Dedi ki bırçetke, bırçetke bizde kuzen demek. Oraya dedi hemen bir parça karton ısla koy. Dedim tamam bırçet, anestol sürdüm. Olsun sen beni dinle dedi. Görüyor musunuz morluğu? Hemen morardı. Sonra hemen bir parça kağıdı kopardım. Yani kartonu. Isladım ve buraya koydum. Şu anda hissettiğimi sizinle paylaşmak istiyorum ve yarın gene göstereceğim son durumu. Tuhaf bir yanma var. Sanki orası ateşlenmiş gibi. Halbuki bunu koymadan öyle bir yanma yok. Ama karton üstündeyken acayip bir yanma var. Yani şu anda o morarıklığı ve alevini alıyormuş. Bakalım yarın sonuç ne olacak? Yani yeni bir şey öğrenmenin mutluluğunu yaşıyorum. Bütün süreci sizinle paylaşacağım. Yani bir önceki tırnağımı nasıl vurdum, nasıl morardı videosunu da üst sol köşeye mi sağ köşeye mi koyacağım işte. Siz bulun yerini, i harfinin olduğu yere basın ve eski videoyu da izleyin. Ve oradaki sonuç da çok güzel. Ve herkes bunları yaparsa, bunlar diyorlar ya nene ilaçları. Bu da usta ilacı. Yani ustaların burkmaya, elini vurmaya, morarmaya her şeyi yapıyorlarmış. Anlayacağınız ben de çok sevdim bu tekniği. Çünkü gerçekten elimin şu anda alevini siz hissetmiyorsunuz ama ben sizinle paylaşıyorum. Yani kırk derece ateş var gibi orası yanıyor şu anda. Islatılmış kartonun sonucu diye düşünüyorum bu yanma. Haydi bakalım. Bana çok geçmiş olsun. Devamını çekeceğim. Bakın ne güzel ıslattım. Şimdi mor olan yere ya da gene vurduğunuz yere neresiyse bu şekilde koyarak şöyle bastırırsanız alevini hissedeceksiniz. Yani ben hissediyorum. Sizin başınıza gelmesin tabii ki ama geldiğinde göreceksiniz ne kadar haklıyım. Ve böyle bekleyeceğiz bir müddet, yani azıcık eminceye kadar. Gerekiyorsa azıcık daha ıslatarak devam edebilirsiniz. Şöyle biraz uzaktan tutayım. Görün ve bekleyeceğiz şimdi böyle. İsterseniz böyle elinizle bastırın, istemezseniz de şey yapın ama gerçekten alevi hissedeceksiniz. Detaylı anlatıyorum ki doğru yapın ve bunu tekrar tekrar yapmanız lazım. Çünkü insanlar bir kere yapıyor, ondan sonra tamam diyor.
Gün içinde aynı işlemi birkaç kere tekrar edin ki sonuç olsun. Bugün ikinci gün. Ama bu kadar yaklaştırmama rağmen fark ediyor musunuz? Herhangi bir morluk var mı şurada? Yok. Çünkü ben görüyorum zaten. Yani burası mosmor olması gerekirken morarmadı. Yani hepsi şu kartonun sayesinde oldu. Görüyor musunuz? İnanılır gibi değil ama gerçek. Zaten ben her gerçeği test ederek öyle paylaştığımı birçoğunuz biliyorsunuz. Yani gönül rahatlığıyla yapıp sonuç alabilirsiniz. Bugün üçüncü gün ve farkı görün diye şöyle yaklaştırıyorum ve en aydınlık yerde çekiyorum ki ne kadar iyi durumda olduğunu. Ama devamlı tekrar ettim kartonu koymaya gün içinde ve sonuç bu. Başrolde karton da olsa gene de ben kendimi başrolde hissediyorum. Bana geçmiş olsun. Bu tarz kazalar geçirenlere de geçmiş olsun. Sorularınız olsa bile benim bildiğim bu kadarı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gibi sakarlık yapmayın. Dikkat edin. Gerçi görünmez kaza ama görünür görünmez insan dikkat etmesi lazım. Yani iş kazası, iş önlemleri çok önemli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.